Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Buket Hoca ile beraberiz yine.
Merhaba.
Biz bugün Buket Hoca ile bir yoga akışı yapacağız. Aslında Buket Hoca kendi daha güzel anlatacak ama benim amacım split açabilmek. Yani bacakları böyle upuzun bir önde bir arkada kalacak şekilde açabilmek. Onun için kendimizi, kaslarımızı biraz daha hazırlamak ve geliştirmek için yapabileceğimiz bir yoga akışı çalışacağız bugün.
Aynen öyle.
Söz Buket Hoca'da.
Bedeni hazırlamak gerekiyor böyle önemli pozlar için. Çünkü bazen bazı şeyleri görüp yapmak istiyoruz hemen. Ama hazırlamadan olmuyor.
Evet.
Bu sadece aslında şöyle, hani bu videoyu yaptıktan sonra hepimiz şahane split açacağız değil tabii ki. Önemli olan hazırlamak. Hazırladıktan sonra da bedenin neler yapabildiğini görebilmek aslında. Zaten şeyi de fark edeceğiz burada. İki taraf aynı olmuyor. Bir bacak daha iyi açısı varken diğeri daha başka bir açıda olabiliyor. Bunu da fark edeceğiz aslında. Bedenin iki tarafının ayrı ayrı çalıştığını da göreceğiz. Bakalım neler olacak.
Değil mi?
<laughs>
Bir de bu splitin öbür adı da spagat aslında. Spagat açmak.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şeyde de Hanumanasana, yogaca ismi.
Yogacı ismini bir daha söyle.
Hanumanasana, monkey pose olarak geçiyor.
Evet.
Şimdi biz ona hazırlanacağız. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım o zaman. Bu bloklardan değil mi ihtiyacımız var bloklara?
Evet, blok kullanabiliriz. Elimizin altında bulunsun bu bloklar. Ben zaten ihtiyaç duyduğumuz zaman nasıl kullanabiliriz onu da göstereceğim size. Ayakta başlayacağız.
Tamam.
Haydi bakalım.
Bu yoga bloklarını nereden aldığımızın linkini ben mutlaka açıklama kısmına yazacağım. Siz de hemen o linke girerek sipariş verebilirsiniz.
Önce nefesle beraber yukarıya doğru gözlüyoruz. Nefesi verirken kasıklardan derince katlanıyorsun. Dizlerin isterse bükülü olabilir burada. Eller zeminle buluşsun. Baş ağır bir şekilde dökülüyor. Nefes alıyorsun, el parmak uçlarında uzuyorsun. Omurgan yarım yolda açıldı. Başın tepesinden uzadın burada. Kalçan geride. Nefes verirken ellerini tekrar yerleştir. Önce sol bacağını geriye doğru at. Sonra sağ bacağını geriye doğru at. Bir minik güneşe selamla başlayalım. Burada bedenimizi ısıtalım. Nefesini alıyorsun. Önce omuzlarını el bileklerinin hizasına doğru taşıdın. Plank pozdasın. Nefes verirken önce dizler yerleşsin. Sonra dirseklerin geriye doğru giderken göğüs kafesini yerleştir. Ve göğüs kafesini ileriye doğru taşıdın. Ve baby cobra için yerleştin burada. Parmak uçlarında uzadın. Burada mutlaka omuzlarını geriye doğru al. Nefes verirken ayak parmaklarını tak. Tekrar dizlerin istersen bükülü bir şekilde aşağı bakan köpeğine doğru yerleş. Birkaç nefes kalalım burada. Minik minik pedallar çevirebilirsin burada. Dizlerinin bir tanesi bükülüyken bir bacağı uzatabilirsin.
Nefeslerin aksın. Aşağı bakan köpekte önemli olan şey kalçan geriye doğru ve yukarıya doğru. Uzun omurgayı arıyorsun her seferinde. Ve bu seni zorluyorsa bacakların arkasını uzatmak, dizlerin her zaman bükülü kalabilir. Burada ben şimdi dizlerimi büktüğüm zaman omurgamın daha da uzadığını görebilirsin. O yüzden önemli olan bacakları uzatmak yerine dizler bükülü uzun omurgayı bulmak. Nefesini aldın, ellerin arasına doğru bak ve minik minik adımlarla kendini matının önüne doğru yürüttün. Omurgan tekrar yarım yolda, burada yine dizlerin bükülü. Başın tepesinden uzadın, nefes ver, ellerini yerleştir yere. Ve nefes alırken kollar bedenin her iki yanından uzasın. Ve nefes ver, eller göğüs kafesinde. Şimdi buradan yavaş yavaş akışımıza geçiyoruz.
Tamam.
<laughs> Nefes al, tekrar uza kollarla. Nefes verirken tekrar kasıklardan katlandın. İstersen dediğim gibi dizler bükülü bir şekilde katlan. Nefes alırken önce el parmak uçlarında uzadın, omurgan yarım yolda olsun, başın tepesinden uza. Nefes verirken ellerini önce yerleştir, sol bacağını geriye doğru attın ve sağ dizin önde, sağ bacağın önde ve başın tepesinden iyice ileriye doğru uzamaya başlıyorsun. Nefesini verirken sağ bacağını uzatıp kalçanı bir miktar yukarıya doğru gönderiyorsun. Ve burada eğer ihtiyaç duyuyorsun işte bloklarını tutup yavaş yavaş ağırlığını kalçayı geriye doğru verebilirsin. Ama sağ bacakları uzun kullanmaya dikkat ediyorum burada.
Tabii elimi yere koyduğumda sırtım yuvarlanıyor mesela.
Ve bunu koymak aynen zor oluyor.
Dik. Evet.
Çünkü bacak hamstringden dolayı kasılmaya başlıyor. Evet, nasıl rahat hissediyorsam, yani blok kullanmam gerekiyorsa her zaman için blok kullanabilirim. Eğer rahatsam kullanmıyorum. Nefesle beraber bu sefer sağ bacağını tekrar geriye doğru gönderdin. Aşağı bakan köpeğine doğru yerleş. Güzel, nefesini aldın. Tekrar bir plank'i bul. Omuzları el bileklerinin üzerine taşıdın. Tekrar dizleri yerleştir. Göğüs kafesini yerleştir. Buradan tekrar baby cobra'ya açılıyorsun. Omuzlar rahat, göğüs kafesin açık. Minik bir backbend de yapıyoruz aynı zamanda burada. Nefes ver, taktın parmak uçlarını geriye. Yerleştin tekrar aşağı bakan köpeğine. Sol dizini çek karnına doğru ve sol ayağını getir, ellerinin arasına yerleştir. Tekrar başın tepesinden uza ve bu sefer sol bacak düzelsin. Yine dediğim gibi bloklarını kullanabilirsin. Bir de önemli olan şey sol bacağı uzatmaya çalışırken sol kalça ileriye doğru fırlamaya çalışıyor. Mümkün olduğu kadar onu geriye doğru al.
Ve geriye doğru aldıkça zaten bacağının arkasındaki o his de artmaya başlayacak. Bir fark et. Sonra sol diz hafif hafif bükülürken sağ bacağını aldın solun yanına doğru. Omurgan yarım yolda. Nefes verirken ellerini yerleştir. Baş ağır bir şekilde döküldü. Bir nefes al. Kollarla uza tekrar yukarıya doğru. Nefes verirken elleri birleştir göğüs kafesinde. Şimdi bunu diğer bacak için tekrar yapacağım. Nefes al, kollarla uzadın. Nefes verirken dizler bükülsün, kasıklardan katlandın derince. Ellerini yerleştir. Nefes al, parmak uçlarında uzadın, omurgan yarım yolda. Nefes verirken katlan. Bu sefer sağ bacağını gönderdin geriye doğru. Tekrar uzuyorsun başın tepesinden ileriye doğru. Ve şimdi sol bacak düzelmeye başlıyor. Yine ihtiyaç duyuyorsan bloklarını aldın. Ve nefes verirken bu sefer sol bacağına doğru katlanmaya başlıyorsun. Ne yapıyordum? Sol kalça ileriye doğru gelmeye çalışıyor. Onu geriye doğru aldım. Ve sağ kalça kemiğimi de hafifçe ileriye doğru almaya çalışıyorum. Bunu yaptığım zaman sol bacağımın arkasını daha fazla hissediyorum, değil mi?
Hı hı.
Güzel bloklar varsa yine yanlara doğru yerleştirip sol bacağını geriye doğru atıp aşağı bakan köpeğine doğru gel. Nefes al, plankini bul. Plank'i bulmak omuzları el bileklerinin üzerine taşımak demek. Vücut bir sopa gibi. Nefes verirken önce diz, sonra göğüs kafesi. Buradan açıldın, tekrar baby kobrana. Parmak uçlarında uzadın, göğüs kafesini açık. Nefes verirken tak, ayakları yerleş tekrar. Aşağı bakan köpek. Bu sefer sağ dizini aldın ellerinin arasına doğru. Ve sağ bacağı uzatmaya başlıyorsun şimdi. Önce başın tepesinden ileriye doğru uzadın. Sağ kalçayı aldın geriye doğru, sol kalçan hafif ileriye doğru geldi. Bu kalça kemiklerini aynı yönde tutmanı sağlıyor. Nefes verirken buradan katlan. Bayağı güzel hissediliyor değil mi sağ iç kısmı?
<laughs> Bayağı hissediliyor. Ama dediğin gibi sağ sol bayağı farklı birbirinden.
Kesinlikle. Güzel. Sağ dizin hafifçe bükülürken bu sefer sol bacağını da aldın ileriye doğru. Nefes verirken katlan öne. Nefes al, kollarınla beraber uza. Ellerini birleştir göğüs kafesinde. Nefes al, uza gökyüzüne tekrar. Nefes verirken dizler bükülsün, katlanmaya başlıyorsun. Uzadın el parmak uçlarında. Nefes verirken her iki el yerde. Önce sol bacak geriye, sonra sağ bacak geriye doğru. Aşağı bakan köpeğine doğru gel. Sol bacağı gönderdin gökyüzüne doğru.
Burada kal. Şimdi burada biraz kalçanın açısıyla oynayacağız. Bacakları sol bacağın hafifçe yana doğru açılmaya başlıyor. Sanki iki kalça kemiğini üst üste diziyor gibi. Burada sana bir yardımcı olacağım. Yani amacım şu. Önce bir paralel yap, kalçalar aşağıyı göstersin. Nefes verirken kalçayı şimdi aç. Yani kalça kemiklerinin ikisi de sanki üst üste dizildi ve daha başka bir açı oluyor. Fark ediyorsun değil mi? Nefes alırken tekrar bacağını paralel yaptın. Güzel. Şimdi sol bacağını çektin. Ellerinin arasına doğru yerleştir. Sağ diz yerde. Nefes aldın. Tekrar uzadın gökyüzüne burada. Nefes verirken her iki el yerde. Sonra sağ dizini yükselt. High lunge için yüksel. Bu sefer dizin aşağıda değil, yukarıda. Nefes verirken ellerin her ikisini yerleştir. Bu sefer sağ topuğunu düşür. Parmak uçların sanki içeriği gösteriyor ve birinci savaşçı için yüksel. Birinci savaşçıda önemli olan şey, her iki kalça kemiğin mutlaka karşıyı göstersin. Sağ kalça kemiğini biraz öne doğru almaya çalıştın burada. Güzel. Nefesini al. Nefes verirken eller tekrar zeminle buluşsun. Güzel. Arkada parmak ucunu tekrar taktın, topuğun yükseldi. Nefes verirken sol bacağını geriye doğru gönder. Aşağı bakan köpek. Güzel. Derin bir nefes al. Ve boşalttın nefesi. Şimdi aynı şeyi sağ bacakla yapacağız. Nefes al, sağ bacak yukarıya uzasın. Önce kalça kemiklerin paralel, sonra yavaş yavaş sağ kalça yukarıya doğru gitmeye başlıyor. Ve sağ bacağı yine yukarıya doğru aldın. Nefes al, kalça kemiklerin tekrar minderini göstersin. Nefes verirken bu sefer sağ dizi çek, ellerin arasına doğru yerleştir, sol diz yerde. Nefes aldın, kollarla beraber uzadın ve açıldın. Buralara istersen minik minik açılmalar ekleyebilirsin, göğüs kafesini açabilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan bugün. Nefes verirken eller tekrar zeminle buluşsun. Bu sefer parmak ucunu geriye doğru taktın, sol dizini yükselttin. Arkada topuğun, sol topuğun sanki basıyor kuvvetli bir şekilde. Nefes aldın, kollarla beraber uzadın.
Tekrar bir nefes al. Nefesini verirken tekrar ellerini yerleştir. Ve şimdi sol topuğunu içeriye doğru düşür. Birinci savaşçı için geleceğiz burada. Nefes aldın, tekrar uzadın kollarınla. Ve kalça kemiklerine dikkat ediyorsun. Onlar yan tarafa çevrilmiyor. Mümkün olduğu kadar karşıyı gösteriyorsun. Bunun için sağ kalça kemiğini geriye doğru vermeye çalış. Ve sol kalça kemiğini hafifçe öne doğru almaya çalış. Güzel, nefes verirken ellerini yerleştir. Topuk tekrar geriye doğru, parmak uçlarını düzelttin. Sağ bacağını gönderdin geriye. Aşağı bakan köpek. Dizlerini yerleştirdin. Dört ayaktayız ve nefes verirken gönder kalçayı geriye. Çocuk pozisyonunda birkaç nefes kal ve bedeni rahatlat, yumuşat. Bir dahaki nefesle beraber ellerini yavaş yavaş vücudunun yanından kalçalara doğru yürüt. Baş boyun en son yükselsin. Harika. Kalçayı bir tarafa doğru düşür. Bacaklarını öne doğru uzat buradan. Bacaklarımızın arkasını yine esnetmeye çalışıyoruz ama bu pozda sadece bacakların arkası değil, aynı zamanda sırtın da esniyor. Ama tek bir şey istiyorum, eğer çok fazla kavis oluyorsa, yani aynen öyle, bu oluyorsa kalçanın altına mutlaka bir yükselti al.
Şu oluyorsa.
Çünkü önemli olan şey o kalçanın o tilt halini, pelvisin tilt halini.
Mesela bunu gibi mi yoksa yastık mı da?
Aynen bunun gibi. Bir yastıkla tabii daha rahat olur ama şu an mesela oldukça dik. Gerçi sen oturduğunda yine o tilt olmuyor. Yine sırtın uzun bir şekilde oturuyorsun. Eğer dediğim gibi öyle bir sorun varsa altına hemen bir yükselti koy ki geriye doğru düşme, sırt kavis olmasın. Nefesini aldın, kollarla beraber uza. Ve nefes verirken buradan yavaş yavaş katlanıyorsun. Hemen sırtı alma içeriye, yani kamburlaştırma. Sırt hala içeride biraz. Öne doğru uza. Uza uza ve sınırını bulduğunu fark ettiysen önce gel ayaklarından ya da nereye denk geliyorsan, ki bu kaval kemiklerinin üzeri olabilir. Eğer, evet, yok şu an kıvrılacağız sınırını bulduktan sonra.
Kıvrılmadan.
Nereye denk geliyorsan ve araya bir şey de koyabilirsin. Bir yastık koyabilirsin ya da iki elinle yumruk yapıp başını yerleştirebilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan. Sadece önemli olan şey bedenini zorlamayacaksın burada. Ve nefesini verdiğinde yavaş yavaş katlanmaya başlıyorsun. Kendi sınırında, zorlamadan. Omuzlar çok fazla kulaklarını sıkıştırmasın. Al birazcık geriye doğru. Ve tutma nefesini. Nefeslerin mümkün olduğunca aksın burada.
Bacaklarının arkası muhtemelen yavaş yavaş kendini hissettiriyor. Nefesler daha fazla esnemene de yardımcı olacak. Şimdi buradan yavaş yavaş ellerini yürüttün geriye doğru. Güzel. <laughs> Hazır mıyız?
Hazırız. Bakalım ne çıkacak şimdi. <laughs> Hayaller ve gerçekler çıkacak şimdi.
Evet, buradan şimdi tekrar bir önce bloklarımı <clears throat> yanıma doğru alıyorum bu sefer. Bloklarım çok yardımcı olacak bana. O yüzden bloklar mutlaka yanında kalsın. Bacakları geriye doğru gönderdim. Önce bir aşağı bakan köpeği bloklarla bir bulalım. Sol bacağı gönderdin yukarıya doğru. Nefes verirken sol dizini aldın. Bloklarının çok içine olmadan hafifçe gerisinde kalacak şekilde yerleştiriyorsun. Buradan yavaş yavaş sağ ayağını bir parça içeriye doğru aldın. Yine topuk içeride, parmak uçları hafifçe dışarıda, parmak uçları sanki 45 derece gibi sol bacağı uzatmaya başlıyorsun. Aslında ilk harekette yaptığımız gibi. Güzel. Sol bacağı uzattığın zaman ne yapıyorduk? Sol kalça kemiğini geriye doğru veriyorsun ve blokların sana destek olacak. Henüz başını bırakma. Kalçan geriye doğru giderken başın tepesinden ileriye doğru uza. Ve bu sana hissettirecek şu an bacağımın arkası. Hello. <laughs> Evet. Buradayken aldın iki tane bloğunu bir parça daha öne doğru yerleştirdin. Ağırlığını öne doğru vermeye başlarken sağ bacak yükselmeye başlıyor. Sen bırak bedeni biraz sol dizine doğru. Aslında bu da bir split. Şu an yine bir split yapıyoruz. Ayakta sadece. Güzel. Tekrar sağ bacağı yerleştir. Buradan sağ dizini koy yere. Tekrar bloklarını yürüt kendine doğru ve şimdi half split'e doğru gidiyorsun. Half split için yavaşça kalçan geriye doğru gitmeye başlarken sol bacak uzamaya başlıyor. Güzel. Yine başın tepesinden uzayabilirsin. Nefes verirken ağırlığını sol bacağına doğru bırakabilirsin. Şimdi asıl iki tarafın farkı burada ortaya çıkacak. Evet, hazırız. <laughs> Zorlamak yok, şiddet yok bedene, unutma. Bugün sınırlarını kabullenme günü. Nefesle beraber sol bacağını hafif hafif açmaya başlıyorsun ve sağ bacağını da geriye doğru yürütmeye başlıyorsun. Sınırın neresiyse oraya kadar sağ ayağın üstünü minderle buluşturdun. Güzel.
Bloklarını çek birazcık daha yanına doğru. Ve kalçan, sağ kalçan şu an arkaya doğru gitmeye çalışıyor ya. Al onu biraz öne doğru. Neler değişiyor bedeninde bir fark et, zorlama. Şimdi bu blok sana yine destek olacak. Bu bloğu aldın. Ben bunu da göstereceğim. Yerleştirdin buraya. Heh. Dik de yerleştirebiliriz. Evet. Ve bırak ağırlığını o bloğun üzerine aksın. İyi miyiz?
Oh!
<laughs> Okey, tamam.
İyiyim. Yapacağız bunu değil mi Buket?
Çok, çok zorlamak yok bedeni burada. Önemli olan şey hakikaten o sınırı güzelce keşfetmek. İstersen iyiysen ellerini kaldırabilirsin. Sol dizi yavaş yavaş büktün. Şimdi bu Hanuman'dan çıkmak da aslında bir işkence <laughs> olabiliyor bazen. Bloğunu tekrar öne doğru getir. Sol bacak geri. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz burada. Yine aşağı bakan köpekteyiz önce. Şimdi sağ bacağa geçiyorum. Güzel. Sağ dizimi çektim. Tekrar bloklarımın hafifçe önüne doğru yerleştirdim. Sol bacağını tekrar al. Bir parça sol ayağını içeriye doğru yerleştir. Ve sağ bacak uzamaya başlıyor. Başın tepesinden iyice uza önce. Sağ kalça kemiğin geriyi göstersin. Sol kalça kemiğini hafifçe öne doğru al. Kalçan geriye doğru giderken baş birazcık daha ileriye doğru uzuyor. Ve nefes verirken buradan katlanmaya başlıyorsun şimdi. Güzel, nefes aldın, doğruldun. Bloklarını tekrar bir parça ileriye doğru yürütürken sol bacak gökyüzüne doğru gidiyor ve sen dizine doğru ağırlığını bırakıyorsun sağ bacağına doğru. Dediğim gibi bu da yine bir split aslında. Ve yine nefesle beraber aslında birazcık daha öne doğru ilerleyebildiğini fark ediyorsun. Bacak biraz daha yükseliyor. Nefes verirken sol ayağı tekrar yere doğru koydum. Şimdi half split için önce sağ diz bükülü, sonra yavaş yavaş kalçayı oturma kemiklerine doğru, geriye doğru gönderdin. Sağ bacak uzasın. Yine burada o kalçanın açısını değiştirebiliriz. Hafifçe sağ kalça kemiğini geriye doğru çekmeye çalış. Sol kalça kemiğinle eşitlensin.
Bugün sadece bu kadarını da yapıyor olabilirsin. Önemli olan neredeyiz fark edebilmek. Diğeri çok olumsuz etkiliyorsa zaten gerek yok. Nefesle beraber sağ diz bükülsün. Ve bloklarını yan tarafına doğru çekerken <laughs> sağ bacak öne doğru uzamaya başlıyor.
Allah.
Bu taraf benim mesela çok daha zor olan tarafım. Şimdi burada zaten açının çok farklı olduğunu görüyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Evet.
<laughs> Burası benim zorlanan kısmım. Yine aynı şekilde bloğu içeriye doğru yerleştirip ağırlığı buradan tekrar bırakabilirsin. Güzel. Mümkün olduğu kadar kalça kemiklerini öne doğru almaya çalış. Ağırlığını çok fazla öne doğru verme. Harikasın Ece. Yavaş yavaş ağırlığını biraz daha geriye doğru ver. İyi hissediyorsan bloğunu al. Tekrar bloklar yanlarda ve bakalım birazcık daha ağırlığını bırakabiliyor musun öne doğru? Bir fark et. Dedim ya, Hanuman'dan çıkmak da bir <laughs> zorlu.
Hakikaten şimdi buradan nasıl çıkacağım?
Sağ dizini hafifçe bük. Bloklarını tekrar ayaklarını biraz önüne doğru al. Sol parmak ucunu taktın geride. Sağ bacağını gönder. Aşağı bakan köpek. Hadi bir rahatla burada. Nefeslerin aksın. Aşağı bakan köpek çoğu zaman bir dinlenme pozu olabiliyor.
Evet.
<laughs> Dizlerini yerleştir. Nefes verirken tekrar çocuk pozu için katlan. Güzel, yavaş yavaş yükseldim. Dengelemek için ufak bir backbend yaptıracağım. Bloğun bir tanesi mutlaka yanında olsun. Kalçanı yukarıya doğru kaldırdın ve bloğunu tam kuyruk sokumunun altına gelecek şekilde yerleştirdin. Buradan kendini iyi hissediyorsan, belinde herhangi bir sıkıntı yoksa bacakların her ikisini de uzat ileriye doğru. Sadece aslında bacakların arka kısmıyla uğraşmadık. Ön kısmında da çok fazla uğraştığımız için ister istemez orayı biraz rahatlatmak, açmak istiyorum.
Değil mi?
O yüzden böyle ufak bir dengeleme hareketi yapıyoruz.
Dizleri tekrar yürüttün içeriye doğru. Bu seni çok fazla zorlamadıysa, belinde bir sıkıntı yaratmadıysa bu sefer bloğun her tarafına doğru çevirdin. Ve yine kuyruk sokumunu oraya doğru yerleştirdin. Burada daha derin bir backbend olacak. O yüzden lütfen bir kendini dinle. Varsa herhangi bir sıkıntı ilkinde kal. Ve iyiysen bacakları ileriye doğru uzat. Bunu yapmak zor geliyor olabilir. O zaman ne yapacağız? Yine dizler bükülü de kalabilir. Ama amacım, nihai hedefim ön kısmı birazcık daha esnetebilmek burada. Ayaklarını tekrar yürüttün içeriye doğru. Kalçayı hafifçe yukarıya doğru kaldırırken bloğunu al. Ve yavaş yavaş sırtını yerleştirdin. Dizlerini aldın, çektin karnına doğru. Buradan minik twistler yapabilirsin. Ayakların yerleşsin. Mat genişliğinde açılsın yanlara doğru. Önce sağ tarafa doğru düşür. Bakışların sol tarafa doğru ilerlesin. Kollarını da açabilirsin yanlara. Ayaklarını tekrar ortaya doğru aldın. Bacaklarını bu sefer sol tarafa doğru düşürdün. Bakışlar sağ tarafa doğru gelsin. Tekrar ortaya doğru gel. Son poz şavasana için uzat bacaklarını burada. Kollar vücuda çok yapışmasın. Birazcık yanlara doğru aç. Derin bir nefes al. Ve aynı derinlikte nefesini boşalt. Burası artık yaptığın pozu düşünmek için, bedenini onu yapabildim, bunu yapabildim diye değerlendirmemek için sadece bıraktığın ve rahatladığın bir nokta olsun. Sadece nefesinle kal. Bedenindeki bu yumuşamayla kal.
Eğer burada birazcık daha vaktin varsa her zaman için Şavasana'yı uzatabilirsin dilediğin kadar. Ama eğer bizim gibi çok vaktin yoksa dizlerini yavaşça çek karnına doğru. Kollar başın tepesinden geriye doğru uzasın. Tekrar rahat bir bağdaş atacağız. Gözlerin kapalı. Ellerini göğüs kafesinin önünde birleştirdin. Derin bir nefes al. Ve boşalt nefesini. Bir dahaki nefeste alnını el parmak uçlarına düşür. Ve tekrarla kendine. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Her şey olması gerektiği gibi.
Her şey olması gerektiği gibi.
Namaste. Çok teşekkür ediyorum.
Namaste.
<laughs>